Burada bekle Sage. Ölme ama. Kanka ölecek bu ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka tek görevin ölmemekti ya. Atma kanka atma. Ulti atma böyle atma.
Niye ki? Yerler değil mi?
Aynen.
Son otuz saniye.
Onu vurursan at sat.
C T.
Kuşla ben de. Tamam. Tamam Urtek tamam. İnandım ben sana Urtek. At lan.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
Tabanca.
A P var, A P, A P var. Helal olsun.
Helal sana.